Size tatlı sipariş ettik. Konuklar için hepsi özel olarak hazırlandı. Kişor ve Mahua'nın töreni kusursuz tamamlanacak.
Nerede kaldınız siz? Bugün uğurlu bir gün. Aryan, Kacal, çabuk aşağı inin.
Mahua nerede kaldı ki? Hey Mahua, bugün senin de törenin var. Acele et lütfen.
Aman Tanrım, aman Tanrım, yardım edin bana. Biri yardım etsin. Çıkarın beni buradan.
Abi böyle bir şeyi neden yaptığını gerçekten anlamıyorum. Mahua yenge hayatta ve bu evde. Neden onu bırakıp Kacal'la evleniyorsun ki? Bu hiç doğru değil.
Bak Rade, iyi biliyorsun. Mahua 5 yıl önce beni terk etti. Bunun için onu hiçbir zaman affedemem.
Abi geçmişte olanlar geçmişte kaldı, tamam mı? Sen bugün ne istediğini düşün. Ne zannediyorsun? Böyle bir adım atarak onu cezalandırdığını mı zannediyorsun? Hayır. Kendini cezalandırıyorsun. Ve lütfen Gauri'yi düşün. O bir çocuk. İkinize de ihtiyacı yok mu onun?
Babam kabul edecek mi?
Rade amca düğünü durdurmayı kabul etti. Babam da aynı fikirde.
Şunu aklında tut abi. Yengemle seni barıştırmak için her şeyi yapacağım.
Hanımefendi, damadı çağırın. Uğurlu zaman geçiyor.
Onu aramaktan yoruldum peder. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Hey ama Mahua nerede? Gidip onu bir kontrol et.
Hemen gidiyorum.
Aryan neden hala buraya gelmedi?
Hayır Rade. Yanlış bir şey yapmıyorum. Gauri'nin anneye ihtiyacı varken Kacal yanındaydı. Mahua değil. Ve ayrıca o eski Mahua değil. Aşık olduğum kadın başkaydı.
Acaba küslükleri ne zaman bitecek? Biz çocuklar bile kavga edip sonra hemen birbirimizle barışıyoruz. Eskisi gibi oyun oynuyoruz. Ama bu büyükler ne özür diliyor ne barışıyor. Bütün gün didişip duruyorlar.
Şimdi ne yapacağız? Babam birazdan kötü teyzenin yanına oturacak.
<sighs> Bilmiyorum.
Yüce Tanrım, çocuklarım, onları bırakamam. Yardım et bana Tanrım. Lütfen çıkar beni buradan Tanrım. Yardım edin.
Bu ses nereden geliyor? Bu kimin sesi?
Ben bir bakayım.
Hayır Kacal, sen kalkma. Bu uğursuzluk getirir. Otur. Hey Mohan, git kontrol et. Aryan'ı buraya çağır. Babaanne seni çağırıyor de.
Bu ses nereden geliyor?
Aryan?
Şşş. Bu Mahua'nın halhalı. Burada ne işi var ki?
Yardım edin. Ah.
Mahua!
Hanımefendi, yıldız haritanızda muazzam bir uyum var. Bay Aryan ömür boyu size ideal bir koca olacak. Yıldız haritası bunu gösteriyor.
Hiç endişelenme. Buradan çıkacağız.
İmdat!
Gauri, törene katılmamaları için en iyi yol bu.
Böylece yanlış insanlarla evlenmeyecekler. Vay canına Rişna, sen çok akıllısın.
Dondurucunun fişini de çektik. Böylece orada üşümeyecekler.
Ne oluyor burada?
Bayan, onları hiçbir yerde bulamadım.
Kör müsün sen? Ne işe yarıyorsun? Ne demek bulamıyorum? Git, bul onları hadi.
Hey, neden hala duruyorsun? Git de hemen onları buraya getir hadi.
Aryan'a uğurlu saati söylemiştim. O dikkatsiz bir çocuk değildi. Nerede acaba?
İkiniz mutfakta ne yapıyorsunuz böyle?
Hiçbir şey, sadece acıkmıştık. Yemek yiyeceğiz.
Öyle mi?
Kapağı açın.
Hı? Bu ses de ne böyle?
Hiçbir yerden, midemden geliyor. Aç hissediyorum. Midem gurulduyor. Hadi bize yemek getirsen.
Gelin hadi, gitmemiz gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Gelsenize.
Evet, hadi gidelim.
Hadi.
Mahua. Onu buradan çıkarmam gerek, yoksa bir şey olabilir. Mahua, aç gözlerini. Mahua. Mahua, sen iyi misin? Bak, hiçbir şey olmayacak. Güçlü ol. Tamam mı? Güçlü ol. Hey! Açın şu kapağı. Çıkarın bizi buradan. Telefon çekmiyor.
Mahua nerede?
Bütün evi aradım ama Mahua yok.
Üzgünüm hanımefendi, uğurlu zaman geçti. Bu töreni tamamlayamayız.
Açın! Açın şu kapağı. Sesimi duyan yok mu? Mahua, Mahua bir şey olmayacak. Güçlü olman gerek lütfen. Sana bir şey olmayacak.
İyi misin? Ha? Bir şey olmayacak. Güçlü ol Mahua. Mahua iyi olacaksın. Güçlü ol. Beni bırakamazsın lütfen. Gidemezsin. Çocukların sana ihtiyacı var Mahua. Mahua gözlerini aç lütfen. İyi olacaksın. Buradan çıkacağız. Hiç korkma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.